Ladies and gentlemen, herkese selamlar. Bu Commanders Boot City diyor. Bot var burada diyor. Burası diyor Texas. bin dokuz yüz altmış beşten beri diyor bot satıyoruz diyor. Ona göre haberiniz olsun diyor. Ve girdik, bakıyoruz ne var ne yok diye. Ürünler neler, indirimler neler, Christmas üstü. Bak. Yani böyle Meksikan şeyleri de var. Şunlar biraz Meksikan e, şeyli. Hiç çaktırmazsınız yani. Ama bunlar da yani hani mesela Texas'ta enteresan duruyor yani. Mesela Meksika'ya e, şu desenlerle gitseniz amele gibiler. Her herkeste bunlardan var yani. Bunun bir esprisi yok. Yani mesela şu değişik mavi. Buna kırk dolar demiş arkadaşlar. yüzde elli bir tane al, ikinciye yüzde elli indirim diyor. kırk dolar demiş. Çok demiş. kırk altmış otuza mı gelir iki tane gömlek alırsam? Yani bu kot olayı da bunlarda biraz daha farklı. Abi gömleklere bak ya, ne kadar güzel çeşitler, renkler, bilmem neler. Bizde niye yok böyle bilmiyorum yani. Alıştırmışlar milleti bir şeye. Evet, bunu biraz yatıracağım. Şöyle daha iyi bir görüntü alın diye. Evet, şu an bakıyorum. Açı iyi. Evet. Şimdi bu Commanders'ın bot yeri bayağı hoşuma gitti benim. Yani çok ilginç geldi. Bir gezeyim bakayım dedim. Ee, ve bir içerikte böyle çıksın. Arkadaşlar güzel değil mi ya? altmış dolar demiş. Ha? kırk dolara. Buraya bunu niye koydun ya? Buraya bunu niye koydun? Arkadaşlar baba. Ha bu yap. Ulan oğlum lan koymamış. Aferin, tamam. Aferin. Oraya öyle saçma şeyler koymayın. Şimdi kotlar var diyor. Kovboy kesimi var diyor. Kovboy kesimi ne demek ne demek? Tabii ki çizmeler için. Bak Wrangler'ın, görüyor musun abi? Yani olay bu. Bunu söyleyeyim ben size, uyandırayım yani. on üç original fit diyor. yüzde on beş off var diyor. Erkeklerde e, fiyat bir yerde yazsaydım be gözüm. Yani fiyat da yok. Şurada fiyat yok. Vallahi ben de hiç bakamayacağım. Varsa var, yoksa kaç paraysa. Ya bu fiyatların üzerine giydirip de sonra on beş dolar ucuz demek, yüzde on beş ucuz demek falan burada adet. Abi kırk iki doksan diyor. Yani vergisi zaten yüzde on beş gelse gene kırk dolar kırk beş dolara gelir bu kotlar. kırk kırk beş hiç fena değil.
Evet, inanılmaz bir tulum. Outdoor bir şey diyor. Şurada da yüz tane daha var. Bu ne tulumu bilmiyorum. Evet. Cowboy ve Cowgirls boots'lar karşı taraftadır diyor. Abi bot olayına giriyoruz. Hazırsanız bot olayına girelim gençler. Hazır mısınız? Ya bak bu kültür burada çok başka bir şey. Yani bak çalışma botu diyor. Tamam mı? Safety. Abi beş yüz kilo yalnız. yüz yetmiş dört dolar. Yani ne kadar ağır anlatamam. Ne kadar ağır anlatamam. Çok ağır. Bir de bu delikliler var. Delikli naneler. Abi bu çok ağırmış ya. Bu antistatik elektristatik bir şey mi acaba? Twisted X diyor. Yani tabanı şu altta inanılmaz ağır. Yani, e, botların şeyine bir bakacağız, modellerine. Bakalım beğendiğiniz modeller olacak mı? Abi yani yüz elli dolar, yüz yetmiş, iki yüz dolara hepsi. Bakın iş ayakkabılarının bu kadar pahalı olmasını anlayamıyorum. İnanılmaz. Safety iki diyor. Parmacıklarınız güven altında diyor. Çünkü burada demir. Ucu demir herhalde. Ama inanılmaz ağır. Adam kas yapar la oğlum. Şimdi ka-, şeyi biraz burada yukarı alacağız ki bu Ariat marka botları iki yüz yirmi dört dolar. Bak şöyle burnunun böyle olması gerekiyor arkadaşlar. Meksika botu dediğiniz zaman bu. Texas botu biraz daha farklı oluyor. Yani tabii Texas Meksika'nın eski şeyi olduğu için yani artık biraz daha biz Texas dediğimiz zaman hani Amerikan kovboyları gibi diyoruz. Meksikanlar değil de hani tabii bak bayrak koymuş. Texas'ın bayrağını koymuş adam buraya. Buna da iki yüz dolar yazmış. Şu işlemelileri çok görüyorum. yüz kırk dolar arkadaşlar. yüz elli yüz altmış deyin siz buna. Bir de şu üstü kumaş gibi olan bu deride yani kumaş gibi olanlar var. Bakayım şurada. Ha bak buraya ne yapacak? Hava mı alacak zaten? Hiçbir yere hava almıyor. Ha bir de şu işlem arkadaşlar. Yani böyle dikişle işleme yapıyorlar. E buradan su girer. Yani sen bunu deldin. Buradan su girer yani ama bu model bu arkadaşlar. Bak gene Amerikan bayrağı yapmış abim. Görüyor musun?
Hatırlıyor musunuz? Fort Worth tarafına gitmiştik. iki bin dolara, üç bin dolara, beş bin dolara botlar vardı. Ana! Şunun içinde görüyor musunuz? Toplar var içinde. Yani boncuklar var. Mavi mavi. Bak buna waterproof demiş. İnanılmaz ağır. Bence şekilsiz. Aa. Ben çoğunun ayağında da görüyorum. Keyifli bir şey olduğunu düşünmüyorum. Mesela şeyde de öyle. Yani böyle bir mekana bir yere gidecekse de böyle hoş bir şey giyeyim kafası pek yok. İlginç. Yani aa bak mesela ben alsam böyle bir şey alırım ama tabii günlükte de giyiyorlar abi bunlar. Yani günlükte giyiyorlar. Öyle bir şey var. Yani evet, membana düştük. İnanılmaz bir ayakkabı ve cila kokusu, kimyasalla beraber deri kokusu. Bu yılan derisi bilmem ne biliyorsunuz bu baskılar. Abi şuna bak timsah. Şuna bak Allah aşkına bak. Bak şöyle şeyi görebiliyor musun? Üç boyutta. Ha bak bunlar üstte, üsttekiler. Bu şekilde. İlginç. Bunlar delikli nane gibi. Kaktüs modeli. Bunların hepsi çizikli. Ah. Çok değişik. Yani özellikle Meksika'nın ben gerçekten böyle kültür olarak gezilebilecek yani bir yer olduğunu düşünüyorum. Çok keyif alınabilecek. Tabii güvenlik problemleri var. Ona göre dikkat edeceksiniz. Abuk sabuk yerlere gitmediğiniz sürece Meksika çok acayip bir yer. üç yüz seksen dokuz dolar.
Looking for a certain style or anything?
No, I'm fine.
All right. If you need anything else, just let me know.
Ya. Abi yani biz bunları nerede giyeceğiz? Nasıl giyeceğiz yani? Ama ben bir tane istiyorum bunlardan. Bak bir tane işlemeli vardı. Kahverengi bot güzeldir abi. Kahverengi. Bu arada fiyatlar üç yüz dört yüz, üç yüz dört yüz abi. Bak iki yüz seksen dört, iki yüz otuz dokuz, dört yüz yirmi dokuz, üç yüz seksen dokuz, üç yüz doksan dokuz. Bu dört yüz elli dolara gelir arkadaşlar. Ben buna üç yüz doksan dokuz yazdığına bakmayın. Bu dört yüz elli dolar. Böyle de bir olay var.
Aa, alarm takmışlar hepsine. Şimdi fark ettim. Tabii abi sen dört yüz dolara yani iPad kadar parası var. Yani iki yüz elli, dört yüz gene dört yüz elli, dört yüz elli, yüz seksen dokuz, iki yüz on dokuz, iki yüz elli. Bu taraf beş yüz. Bu ne ya abi? Abi beş yüz dolar. beş yüz elli altı yüzden aşağıya çıkamazsın. altı yüz dolar yani iki yüz altmış dokuz dolar. Abi gerçekten burası Boot City yani. Bot bizim işimiz diyor ama daha fazla model göstermeyeceğim arkadaşlar. Zaten sıkılıp geçersiniz. Sonra uğraşmayın. Çocuklar için olan bölüm var. Tabii ki şapka olayı var. Şimdi kovboy şapkaları altmış dolar, elli dolar, yetmiş dolar civarı. Bunların da değişik anlamları var arkadaşlar. Böyle küt kesim olanlar var. Üstü düz olanlar, yuvarlak olanlar var. Yani, e, üstü şu şekilde olanlar var. Bunların hepsi farklı bir olay. Evet. Düşürmeyelim. Bak hepsinde numaralar var. Hangi numara alıyorsam. Bu da plastik gibi bir şey abi. Ama bunun daha orijinal şeyini seviyorum. Öyle bir şey almak istiyorum. Bunlarda bir fiyat göremedim açıkçası. Bunlar da seksen yüz dolar. Hatırlıyorsanız gene bin dolar civarında olan şeylere bakmıştık. Nedir o? Ee, kovboy şapkalarına bakmıştık. Yani. Ya tamam anlıyorum, sen botçusun da abi. Yani. Bunu koyma buraya be. Dut, Dut, Dut bir marka. Yan tarafta da kendi mağazası var. Yani koyma bunu. Bak şunlar. Tabi ucuz değil. elli altmış dolar yazmış. Abi ben şeye karşıyım ya. Yani. Yapma abi, onu koyma. Bak senin, senin, senin olayın bu. Burası bayağı. Bak kemerde. Erkeklerinki de bundan şey kalmıyor ha. Ondan söyleyeyim. Aa erkekler. Erkekler burada. Erkeklere bak abi bak. İşlemeler, metaller. Görüyor musun? Haç koymuş. Kemerler bu şekil. Şöyle bir ceketimiz olmadı gitti, iyi mi?
Huh? You for a collar?
Ay, evet arkadaşlar. Arıyatlar, şeyler.
Bu şey biliyorsunuz, e, Meksika ve kültürel şeyler. Nedir o? E, motifler. Bak atlar, kovboylar, böyle bir yelek. Yeehaw diyorlar. Böyle bir şey var. Yeehaw diye. İnekli yapmış. Evet arkadaşlar, müthiş güzel bir yerde keyif aldım. Umarım bu videoda siz de keyif alırsınız. Beğeniler için teşekkür ediyorum. Herkes kendine iyi baksın.